Cennet.
Çok iyi görünüyorsun, sevindim.
İyiyim. Her geçen gün daha da iyi oluyorum. Ben bir kahve alacağım kendime. Sen de ister misin?
Yok, sağ ol.
Hadi ama. Hem toplantı öncesi biraz konuşuruz. Sütlü mü olsun, sade mi olsun kahven?
Sen nasıl içiyorsan öyle olsun.
Tamam, o zaman iki tane sütlü getiriyorum.
Ufuk kolay gelsin. Cennet gelmedi mi daha?
Görmedim Selim Bey.
Tamam.
Demek duyduklarım doğruymuş. Yani Selim ve sen.
Selim mi ben diye bir şey yok.
Bana anlatabilirsin Cennet.
Anlatacak bir şey yok aslında. Aramızdakine ilişki demek bile yanlış olur.
Selim bana öyle dememişti ama.
Selim gerçekten çok iyi biri. O benden çok daha iyi birini hak ediyor. Ben onun hayatı boyunca mutlu olmasını istiyorum. Melisa, ben daha fazla kahveye devam edemeyeceğim. Sonra görüşürüz.
Selim benimle çok mutlu olacak Cennet. Sen hiç merak etme.